Hepinize merhaba arkadaşlar. Hazır aşure ayı gelmişken sizlere tam ölçülü, tam kıvamında güzel bir aşure tarifi vermek istiyorum. Dilerseniz tarifimin yapımına geçelim. Hepinize keyifli seyirler dilerim. Aşuremin hazırlıklarına bir gece öncesinden başlıyorum. Nohut, fasulye ve aşurelik buğdayımı bir gece öncesinden ıslatacağım ve sabah da pişirme aşamasına geçeceğim. Öncelikle buğdayımın ön pişirme aşamasını yapacağım. iki su bardağı iyice yıkamış olduğum aşurelik buğdayımın üzerine iki litre su ilavesi yapıyorum. Ardından kısığa yakın orta ateşte yarım saat kadar pişiriyorum. Pişirme aşamasında da üzerinde oluşan köpükleri sürekli alıyorum. Buğdayımızı bu şekilde bir gece öncesinden ön pişirmesini yaparak sabaha kadar demlenmeye bırakırsak eğer aşuremizin suyu çok daha özlü ve kıvamlı oluyor. Ve buğdayımı yarım saat pişirdikten sonra kapağını kapatıyorum. Sabaha kadar demlenmeye bırakacağım. Bir su bardağı nohut, bir su bardağı fasulyeyi de kabıma alıyorum. Üzerine de sıcak su ilavesi yaparak sabaha kadar bekleteceğim suyun içerisinde. Siz dilerseniz ayrı ayrı ıslayarak da pişirmelerini yapabilirsiniz nohut ve fasulyenin. Ben bir arada pişirdim. Sabah aşuremi pişirmeye başlamadan önce içerisine ilave edeceğim kuru meyveleri de birazcık sıcak suda ıslatarak beklettim. Bunun sebebi ise kuru meyveler aşureye direkt katıldığı zaman suyunu bulanıklaştırabiliyor, koyulaştırabiliyor. Fakat sıcak suyun içerisinde kuru meyveleri biraz bekletirseniz o zaman aşurenin suyunu hiçbir şekilde koyultmuyor. Ben kuru meyve olarak üç su bardağı kuru üzüm, bir buçuk su bardağı küçük küçük doğramış olduğum kuru kayısı ve on adet de kuru incir kullandım. Yine aynı şekilde kayısı gibi küçük küçük doğradım ve kuru meyvelerimin üzerine birazcık sıcak su ilavesi yaptıktan sonra bir saat kadar bekletip yıkadım. Artık aşuremi pişirme aşamasına geçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi buğdayım sabaha kadar suyunu çekti ve özünü bıraktı ve güzel bir şekilde de kabardı. Buğdayımın üzerine iki buçuk litre daha su ilavesi yapıyorum ve on dakika kadar kaynatıyorum. Ve yine aynı şekilde pişirme aşamasında üzerinde köpükler oluştukça alıyorum. Buğdayımız görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde açılarak kabardı ve pişti. Bütün özünü de suya bıraktı. Artık içerisine haşlamış olduğum nohut ve fasulyelerimi ilave ediyorum.
Geceden ıslatmış olduğum nohut ve fasulyemi on dakika kadar düdüklüde haşladım. Sizler düdüklünüzün ayarına göre pişirme süresini ayarlayabilirsiniz. Tencerede de haşlayabilirsiniz. Benim düdüklümde on dakikada haşlandı. Nohut ve fasulyelerimi ilave ettikten sonra çok fazla değil, toplamda beş dakika kadar daha pişirdim ben. Zaten nohutumuz, fasulyemiz ve yarmamız pişmişti. Sadece nohut ve fasulyenin de suya özünü bırakması için beş dakika kadar daha pişiriyorum. Sıcak suda bekletmiş olduğum kuru meyvelerimi iyice yıkamıştım. Onları ilave ediyorum. Ardından üç su bardağı şeker ilavesi yapıyorum. Ve son olarak bir çay bardağı sütün içerisinde bir tepeleme tatlı kaşığı nişastamı açtıktan sonra onu da aşuremin içerisine ilave edeceğim. Fakat ilave etmeden önce sütümün kesilmemesi için biraz aşuremin suyundan alarak açıyorum. Ardından aşuremin içerisine ilave edeceğim. Ve son olarak sütümü de ilave ettikten sonra beş dakika kadar daha aşuremin kıvam alması için pişiriyorum. Ardından ocağımın altını kapatıp aşuremi dinlenmeye bırakacağım. Sizlere bu aşamada tavsiyem aşurenizin suyunu iyice çektirene kadar pişirmemeniz. Çünkü aşure dinlendikçe tadı daha iyi oturan bir tatlı olduğu için dinlendikçe de içerisindeki hem bakliyatlar hem de kuru meyveler suyu çekeceğinden dolayı aşureniz bu sefer çok susuz kalabilir. Bu yüzden bu aşamada suyu birazcık fazla gibi görünebilir aşurenin. Fakat dinlendiğinde suyunu çekmiş olacak ve tam olarak kıvamı oturacak. Aşuremi yaklaşık iki saat kadar dinlendirdim. Görmüş olduğunuz gibi suyunu güzel bir şekilde çekti ve kıvamı da oturmaya başladı. Şimdi artık aşuremi tabaklayacağım. Ardından da buzdolabına kaldırıp bir iki saat kadar daha dinlendireceğim. O zaman kıvamı çok daha güzel bir şekilde oturmuş olacak. Dediğim gibi bence aşure dinlendikçe tadı ve kıvamı daha güzel bir şekilde oturan bir tatlı olduğu için aşurenizi pişirdikten sonra sunuma geçmek için çok fazla aceleci davranmamanızı tavsiye ederim. Ve sizlere aşuremi buzdolabında da biraz dinlendirip soğuttuktan sonra da kıvamını göstermek istiyorum. Hem kıvamı hem de lezzeti çok daha güzel bir şekilde oturdu. Umarım sizler de aşure tarifimi beğenmişsinizdir ve denersiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşene dek hoşça kalın.